Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekilişin e, sonucunu belirleyeceğiz. Philip çekilişin sonucu da. Benim kollarıma ne oldu ya? Bir dakika. Şunu da göstereyim. Benim kollarıma ne olmuş böyle? Ay. Kolum kırılmış. Neyse. Şimdi hemen e, çarka geçelim. E, çarka Google'dan e, seçeceğim. Çark çevirme. Çark çevirme. Buraya e, çekilişe katılanların ismini söyleyeceğim de kağıt nerede? Bir dakika, kağıt kayboldu. Heh, burada. Kağıda çekilişe katılanları yazdım. Ee, bir dakika, başka kat, e, kağıda yazdıktan sonra başka katılanlar yok değil mi? Bakayım. Tamam, yorum sayısı aynı o zaman. Ee, bir dakika, çarka geçelim. İlk kişi Zeynep Hello. Numarasına bakalım. seksen yedi doksan. seksen yedi doksan. Ekle. Elif Nur Kurt. Elif Nur. altı yüz otuz dört. Tamam. Bakalım Mirade olsun bitsin. Mirade olsun bitsin. dokuz yüz seksen iki. dokuz yüz seksen iki. Tamam. Şimdi e, Melos Y T. Melos Y T. Kodu ne? sekiz yüz doksan yedi. doksan, sekiz yüz doksan yedi ekledim. Sonraki kişi Kuzi yüz kırk dört yetmiş dokuz. yüz kırk dört ay yetmiş kaç? yetmiş dokuz. Tamam. Alias yetmiş dokuz altmış üç beş. Alya yetmiş dokuz altmış üç beş. Bakalım X X Moonlight. X. Şimdi kodu altı yüz ay altı yüz yetmiş dokuz dokuz yüz seksen beş. altı yüz yetmiş dokuz dokuz yüz seksen beş. Az önce kardeşim odaya girdi. Tamam. En son kimi yazdık? Moonlight. Tamam. Selam merhaba. İsmi Selam. Merhaba.
E, kodu sekiz yüz yetmiş yedi altı yüz elli beş. sekiz yüz yetmiş yedi altı yüz elli beş. Ekledim. Minnoş kalbim. Bakalım kodu ne? Ee, sekiz yüz doksan altı dokuz yüz elli dört. sekiz yüz doksan altı dokuz bir dakika. dokuz yüz elli dört. dokuz yüz elli dört ekledim. Şimdi Güneş doksan dokuz sekiz yüz yetmiş yedi ay sekiz yüz yetmiş sekiz. Güneş doksan dokuz sekiz yüz yetmiş sekiz. Bakalım ee, bu adını kodunu yazmamış. O yüzden kana-, kanal adını koydum. Mehmet. Ee, bu kısa çizgi var. K beş Y dokuz H. K beş Y dokuz H ekledim. Şimdi Chris var. Chris e, çok fazla yorum yaptı. Yani birçok videoma yorum yaptı. Bence e, çok şey yaptı yani. Zahmet etti. Bence bir kere yazması yeterliydi ama yine de buradan sesleniyorum. Bir kere, bir kere yazman yeterliydi. Ama olsun. iki yüz seksen, ay iki yüz on yedi on altı. iki yüz on yedi on altı. Sonraki kişi Nevra Seylan. Bu da kanal ismi. Nevran. Bir dakika, Nevras Seylas. Değil mi? Evet. Seylans. Ekledim. Şimdi Arya P K X'te koduna bakalım. dokuz yüz altmış altı. Ekledim. Şimdi Merve Y T kodu yetmiş altı yüz on yedi. <coughs> yetmiş altı yüz on yedi ekledim. Şimdi kişiler bitti. Çar- gelin çarkı çevirelim. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Çevirdim. Bakalım kim kazanacak? Zeynep Hello. İlk çevirdi, ay, ilk yazdığım kişi. Şimdi diğerlerine haksızlık olmasın. Şimdi oyuna gireceğim. Zeynep Hello'yu bir ekleyelim.
Şimdi ekleyelim. Zeynep. Zeynep Elo. Kodu neydi? seksen yedi doksan. seksen yedi doksan. Ya. Bu arada önceki çekilişi kazanan kişi Simay e, sarı blok kazanmıştı. Hala o muydu sarı blok kazanan? Bir dakika. O başka bir şey kazanmıştı. Aa, pofuduk kazanmıştı. Ee, o hala eklemedi. O da eklesin. Şimdi Zeynep Elo'nun kazandığı pet bu. Diğer katılanlar da e, bilmiyorum, buradan herhangi hediyeler vereceğim. Onlar da istek atacağım. Ee, Mira'da olsun lütfen. Ee, dokuz yüz seksen iki. dokuz yüz seksen iki. Tamam. Şimdi Meroş. O benim zaten listemde. Kuzi yüz kırk dört sonra yetmiş dokuz. Alya yetmiş dokuz altmış üç beş altmış üç beş. Diğerlerini sonra eklerim. Amira gelmiş. Merhaba. Merhaba. Video oyunu. <laughs> Gel kara kedi vereyim. Sana bir hediyem var. Gel. Hediye. Tamam.
Hadi görüşürüz. Bugünlük videom bu kadardı. Başka kabul eden biri var mı? Dur diğerlerini de ekleyelim ya. Bir dakika. Bu niye girmiyor? Ha. Bakayım. Ali'ye eklemiştik sanırım. X X Money. Sonra altmış yedi doksan dokuz seksen beş doksan dokuz seksen beş. Zaten arkadaşlık listemdeymiş. O zaman selam merhabalar. sekiz sekiz yetmiş yedi altı yüz elli beş. Başka minnoş. sekiz yüz doksan altı dokuz yüz elli dört. Ah, tamam. Güneş, bir dakika. Güneş doksan dokuz sekiz yüz doksan sekiz yüz yetmiş sekiz. Tamam. Şimdi e, Mehmet K Y K beş Y dokuz S kodunu yazmamış. Adını kodunu. Chris var. Yoruma yazsın adını ve kodunu. iki yüz on yedi on altı. iki yüz on yedi on altı tamam. Yazdım. Aa, çevrim içiymiş. Chris. Kabul et. İsteği kabul et. Bir dakika. Kabul eden biri. Ha, Chris kabul etmiş. Gel. Chris. Niye ziyaret edemiyorum? Davet edeyim.
Uf, bug oldu. Bug olmazsa olmaz değil mi? Oyuna baştan girdim. Chris ziyaret edelim mi? Veya ah Chris gel. Ya da biz gidiyoruz ona. Çevrim içi. Ne versek ona? Bir petlerime bakayım. Petlerimi bile bilmiyorum ya. Bu ne? Bu ne arkadaş? Ee, ona ne hediye versek? Ha, merhaba. Merhaba. Bir tane. Hediye ne versek? Bir dakika. Kendisi seçsin. Kızıl panda veya başka ne verebiliriz? Ee, bakalım. Ee, solar tilki alır mı ki? Bu kalemun. Bu kalemun. Tamam. Şimdi başka birisini seçecek ama. Yoksa diğerlerine ne vereyim? <laughs> ee, hip hop, hip hopçu tavşan verebilirim. Bakalım. Herhangi bir kart seç. Herhangi bir kart seç. Sana bir hediyem var. Herhangi bir kart seç. Herhangi bir kart seç. Birisini seç. Bir herhangi bir kart seç. Hadi. Diğerleri var daha. Chris. Hızlı ol. Hadi. Tamam, bu kalemun. Sana bir hediyem var. Herhangi. Herhangi. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi Ee, diğerleri Chris'te kalmıştık. Ee, Arya P K X'te. dokuz yüz altmış altı. Bu istek attıklarım kabul etsin. Hadi. Sonunda. Ve son bir kişi. Merve Y T. altı. Ay yedi yüz altmış bir. yedi yüz altmış bir. on yedi. Oha, Merve Y T'de şey Luluka Pandası'nın tişörtü var, pijaması. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.